Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte virüslere karşı savaşacağız. Şöyle hemencik başlayalım şuradan. Evet tamamdır, bu eve gideceğiz. Bilgisayarlarına virüs girmiş bazı müşterilerimiz var ve onların virüslerini temizleyeceğiz. Merhaba dostum, senin bilgisayarına virüs girmiş zannedersem. Şöyle bilgisayar odan nerede? Ha işte burası, tamamdır. Bilgisayar evet işte burada, tamamdır. Şimdi senin bilgisayarındaki virüsü temizleyeceğiz. Evet tamamdır. Şimdi evet bilgisayarına virüs, baksanıza şu yazılımlara, hepsini temizlememiz gerekecek. Şöyle hop tamam, buradan buraya, tamam şunları yapalım. Aa, gidiyoruz işte bilgisayarın içine, virüslerin içine gidiyoruz. Evet tamamdır, geldi. Şimdi bu bizim mouse'umuz, bu da bizim klavyemiz. Şimdi virüsler nerede? 8 tane virüs gözüküyor bilgisayarda. Taranıyor virüsler. İşte bunlar. Bir tanesi öldü. Şurada bir tane virüsümüz var. Şimdi gidip onu öldüreceğim. Siz kimsiniz lan benim bilgisayarıma girersiniz? Hop iki tane öldürdüm. Aa, virüsler çoğalıyor. Bakın bakın 13 tane virüs bulundu. Tamamdır. İki tanesini öldürdük. Aa, diğer ikisi burada. Hop öl bakayım. Hop tamamdır. Sen de öl. Sen de öl şimdi. 10 tane virüsümüz kaldı. Yo artıyor. Yo ne kadar girmiş. Virüs bayağı girmiş bu arada bilgisayarlarına. Şimdi seni öldüreceğim. Gel bakalım buraya. Hop temizledim bu virüsü de. Hadi bu virüsü de temizledim. Tamamdır. Daha bu masaüstü klasörü. Daha bir sürü klasörü daha inceleyeceğim. 16 virüs oldu. Vay canına, hala artıyor. Şöyle 15, 14. Hadi bakayım şurada virüsler de var. Aa işte burada da kendimi geliştirebilirim. Upgrade'leyebiliyorum buradan da birkaç bir şeyi. Tamam gel bakayım buraya, sende de 12 virüs kaldı. 9'unu öldürmüşüm. Hop tamamdır, bayağı virüs var. 11 virüs kaldı. Hala 9'unu öldürmüşüm. Allah Allah, o yükselmedi. Aha işte birazcık da şunu kullanalım. Hop oy, onu da öldürdüm. Şöyle aradan hop hadi bakayım. Oh vurdum ölmedi. Hop onu da öldürdüm. Hadi bakayım gel sen de. Şöyle hop hadi hop seni de öldürdüm. Tamam 12 oldu. 8 tane virüs kaldı. Aa şurada bir tanesi. Hop öl bakayım. Hop tamamdır, seni de öldürdüm. Hop. Mouse'umun gücü adına hop seni de öldürdüm. Kaldı 6 tane. Yukarılarda mı acaba diğer kalanlar? Şöyle yukarıları kontrol edelim. Hop tamam tamam. Hop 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 şöyle çıkalım. Ve burada virüs var mı? Burada virüs yok galiba. E nerede o zaman bu kadar aldı? Aa nasıl yok? Var işte burada. Hop ikisini daha öldürdüm. Kaldı 4 tane. Hop bir tanesi orada. Kalacak 3 tane bunu da öldürünce. Hop hadi bakalım öldürdüm. Kaldı 3 tane. Tamam. Ve diğer üçü nerede acaba? Onları iyice bulmamız lazım. Allah bu bilgisayarın içinden çıkmam gerek. Aa bir tane şurada. Hop tamam şöyle hadi. Hadi keskin nişancı ben. Hadi yapabilirim bunu. Hadi. Hadi vurdum. Ve yaşasın öldürdüm. Aa bir tane şurada var. Hop hadi diğerini de gördüm zaten. Hop hadi bakayım öl. Bir tane vurursam ölecek. Hop Hadi. Aa, öldürdüm. Sonuncusu da şurada bir yerdeydi, gördüm. Hadi bakalım onun yanına da gidelim şimdi. Hop kılıcımızı falan da güçlendireceğiz. Şimdi hop neredeydi? Burada bir yerde gördüm emin. Aa, oraya kaçıyor. Gel buraya virüs, saklanamazsın benden. Ben bir bilgisayar mühendisiyim. Şöyle. Aha. Hey. Az önce burada değil miydi ya? Aa, aha arkama geçmiş. Vay be. Şundan almış hem de. Öldürdüm tamamdır. 15 virüs öldü aslında daha fazla ama yazmadı oraya niyeyse. Şimdi kendimizi geç. Aa yok. 15 para kazandım. Anladım. Mesela şundan bir tane alalım. Evet bakın aldım, bu daha da güçlendi. Bu neymiş? Let's go diyelim. Oo ikinci wave, bir dakika. 5 paramız var. Virüslerimiz burada. Aa bu sefer tek atıyor kılıcımız. Güzel, bunu sevdim. 22 virüs var. Aa, bunlar daha güçlü virüsler. Hop gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Aa, bayağı güçlü bunlar. Ve daha fazla para veriyorlar en azından, onu biliyoruz. Aa bundan hiç para çıkmadı. Bir dakika. O zaman sizi öldürürüm. Sizden para almam. Oo, çok da vuruyorlar ha. Hemen bunları öldürüp. Aa öldürdüm, tamamdır. 10 oldu. Hemen gidip geliştireceğim kendimi. Şöyle kılıcımı bir daha geliştiremeyeceğiz ama olsun. Ne geliştiririz? Aa, zırhımızı geliştiririz, tamamdır. Şimdi öldürüp hepsini geliştireceğiz bu sayede. O bayağı iyi oluyor. Hop gel bakayım buraya, tek attım sana. Şimdi şöyle hop, aslında bunu da geliştirsem bu da tek atacak herkese de bunu da geliştirmem lazım. 1 liramız oldu şu an. Hadi bakayım şuradakileri birazcık öldürelim. 10 oldu mu bunu geliştireceğiz mouse'umuzu. Şöyle gel bakalım, tek atamadık sana. Allah tamamdır. Sana tek atabiliyor muyuz? Hop sana da atamadık. Hop. Hadi gel öldür, tamamdır. Hala 1 liramız gözüküyor ya. Ama 19 tane virüs kaldı, onu biliyoruz. Hop tamamdır. Şöyle güzel. 2 liramız daha yeni oldu. Aa, bayağı zorlaştı para kazanmak. Yaşlı virüs kodlarıyla yapıyoruz biz bunları. Nasıl iyi bir yazılımcı oldum mu? Hop gel bakalım buraya. Oo, işte şimdi size tek atarım. Aa virüsler kendi kendini yiyor. Hop tamamdır. Hop çakıştılar bir an. Hop seni de öldürdüm. Hop gel bakayım seni de öldüreyim. Öldürdüm. Aa, bayağı sıkıntıymış bunlar. Hop seni de öldürdüm. 11 tane kaldı. Ve hala sizden 3 lira mı kazandım be? Oo, vallahi aksana 4 lira bile yapamadık şunu. Hop, aha 5 oldu. Oo. Demek bunlar 2 lira verebiliyor. 6 oldu. 7 tane virüsümüz kaldı. Hop gel bakayım. Hop hadi 7 oldu. Sen gel. Hop 8. 9. Hadi bir tane daha öldüreyim bari, ondan da düşsün. Yukarıda mı acaba? Tekrardan yukarı mı çıkacağım yoksa ben? Neyse çıkalım. Allah buradan değildi. Şuradan da hop bir parkur pası olarak en fazla yukarıdan. Aa, ooo! Virüslere bak. Hain tuzak kurmuşlar. Öldürdüm. Tamamdır. Bir tane daha vardı orada. Gördüm. Onu da gördüm. Şimdi onu da öldüreceğim. Hop şöyle hop öldürdüm. 10 liram oldu, tamamdır. Şimdi şu son ikiyi de öldüreyim bari. Hop nerede onlar? Son iki virüs. Şöyle bir etrafa bakalım. Etrafta göremedim. Burada bir tanesi. Hop şimdi gidip onu öldüreyim. Oo, gel bakayım buraya. Aa öldürmüşüm. Diğeri de şurada. Tamamdır, onu da öldürdüm. 12 liramız oldu.
Yaşasın, şimdi gidip şey yapacağım. Geliştireceğim kendimi. Daha 3. dalga var. Geldim hop, şöyle senden bundan almak istiyorum. Aynen bomba veriyorsun bize. Let's go. Oo, virüs Blaze. Abi. Bunu ben nereden öldüreceğim? Virüslerin kralı geldi. Hop, Allah beni yaktı bile. Hop bir dakika. Şöyle birazcık saklanalım burada. Oo, bir tane vurdum ona ama şu bombadan atayım. Allah, şuna bakın ya, ne kadar vuruyor. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Şöyle hop hadi. Allah, yanıma gelme, yanıma gelme, yanıma gelme. Hop tamamdır, şöyle bir tane daha vurdum. O bayağı güçlü bir virüsmüş bu. Sen ne kadar güçlü bir virüssün böyle. Hop hadi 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 hadi. Bayağı, oo, bu bizi öldürdü, kazanamadık. Kesinlikle kazanamadık. Hop hadi ya. Hop. Yeniden doğruysam hayır. Virüsleri temizleyemedim, özür dilerim. Bir daha yapacağım. Bir daha temizleyeceğim bu sefer. Oo, bir daha umarım baştan başlatmaz bizi ya. Öyle bir şey olursa çok sıkıntı. Sadece son virüste başlamak istiyorum ben. Hadi bakalım ne olacak? Hayır, baştan başladı. Ben bir daha onların hepsini öldürüp para kazanmam gerekecek. Sonra da kendimi geliştireceğim. Neyse bunu yapabilirim. Arkadaşlar ben iki seviyeyi de geçtim. Şimdi kendimi geliştireceğim. Şimdi hangisini yapsam diyorum. Hepsinden birer tane mi yoksa direkt mesela zırhı 30 mu yapsam? Onu çözemedim. Bence ne yapalım biliyor musun? Bu sefer kılıca vermeyelim. Ya da kılıcı 30 mu yapalım ya? Kılıcı 30, aa 20. Öyle. Anladım. Sıkıntıymış bu. O zaman şöyle gene hepsine birer tane vereceğiz gibi. Neyse deneyelim bakalım. Hadi diğerine geçelim. Evet, virüs Blaze'e geçtik. Şimdi bundan gelen topları ben geri atmayı düşüneceğim bu sefer. Hop, aynı ancak öyle kazanırız veya yemeyeceğiz. Aa, böyle yenebiliyoruz virüsü. O toplardan ama yemememiz lazım. Hadi bakalım. Tamamdır. Oo, kaçma virüs, kaçma. Seni vururum her türlü. Oo, işte böyle, işte böyle, işte böyle. Yarı canından fazlasını aldık. Galiba bu virüsü yeneceğiz. Hadi bakalım. Ben güzel bir bilgisayar mühendisiyim. Bu virüsü temizleyebilirim. Hadi bakayım. İşte böyle. Çok az canı kaldı. Neredeyse bitiyor. Hadi, hadi. Gel. Aa, koşursan öyle tabii. Gel üstüme de bak, ne yapayım seni. Hop, işte bu. Yendik, yendik, yendik. Yendik, yendik, yendik. Bu virüsü de yendik. Hadi gidelim. Evet, tamamladık. Şimdi oo, buradan bir şeyler daha alabiliyoruz. Vay canına. Ama alamıyoruz galiba şimdi. Neyse, ikinci virüsümüze doğru gidelim bakalım. İkinci virüsümüz bu evdeymiş. Merhabalar, merhabalar. Ben geldim, ben geldim. Bilgisayarınız neredeydi acaba? Ya merhaba, bilgisayar buradaymış. Tamamdır, laptopta mı virüs? Aynen, tamamdır. Hemen temizleyelim bunu da. Galiba bu bilgisayara giremiyorum. Bir problem çıktı. Eğer bu bilgisayara giremişseniz de bu videoyu beğenip sağdaki ve soldaki iki videoya tıklamayı unutmayın. Bakalım kanala da abone olun. Başka bir görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.